Profesör Doktor Nevzat Alkan, adli tıp uzmanı bizlerle birlikte. Aslında Sayın Ekinci aklımızdaki birçok soruya da Sayın Alkan yanıt verebilir. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Alkan.
İyi yayınlar diliyorum. Ben de Kamil Bey'i dinledim. Önemli noktalara temas etti gerçekten.
Nasıl yorumlamak lazım? Şimdi aslında gözler artık adli tıpa çevrilmiş durumda. Çünkü Şeyhmus Çakan temsilcimiz de bahsetti. Maalesef küçük Narin'in cansız bedeninin çürüdüğünü söyledi. Suya yakın bir noktada bulunmuş olması bazı delillerin ortadan kalkması anlamına mı gelir cansız bedenin çürümesi, yoksa hala çok önemli ipuçları var mı? Nasıl bir işlem yapılacak? Neler söylersiniz?
Kesinlikle olayın üstünden 19 gün geçmesi bazı delillerin kaybolmasına sebebiyet verir. Ama yine de elde birçok delil kalır. Çünkü bir suda, yani 23-24 derecelik bir ortamda, eğer tarlada falan olsaydı 40 derece, o daha kötüydü. Deliller o zaman daha çabuk kaybolabilirdi. İki, çuvalın içinde. Çuvalın içinde olunca deredeki balıklardan artı akıntıdan o kadar etkilenmez. Anladığım kadarıyla sığ bir yere koyup üstünü de örtmüşler ki bulunamasın diye. Yani tamamen cesedi ortadan kaldırmaya yönelik girişimler yapmışlar. Ama adli tıp birçok bulguyu, bilgiyi ele geçirecektir. Çünkü orada aranacak hem ölüm nedenine, çünkü valilik açıkladı çuvala konduğunda öldürülmüştü diye. Demek ki buna yönelik bilgiler hemen ele geçti. İkincisi de herhangi başka biyolojik delil var mı? Cinsel istismar falan var mı? Hepsi açıklığa kavuşacaktır bu 48 saat içinde.
Tabii o acaba aklımızda hani dediğiniz gibi bir istismar durumu söz konusuysa ya da bir boğuşma yaşandıysa belki küçük Narin'in tırnaklarında olabilir mi? Bazı doku örnekleri, ipuçları verebilir mi bize?
Kesinlikle ipuçları verir. Yani delillerin hepsi zaten dikkatlice aranacaktır. Hepsi muhafaza edildiği kanaatindeyim ben. Çünkü akıntı her ne kadar varsa da çuval içinde cesetler o kadar etkilenmez. O nedenle oldukça fazla delil ele geçecektir yine de.
Tabii aile üyelerine gözler çevrilmiş durumda Sayın Alkan. Şimdi daha önce abisinin kolundaki bir ısırık vardı biliyorsunuz. Oradan da örnekler alındı ama herhangi bir bulguya ulaşılamadı ama şimdi bu süreçten sonra artık aile üyeleriyle ilgili de herhalde bir takım işlemler yapılacak değil mi? Bazı örnekler alınacak. Nasıl bir süreç işler bundan sonra?
Şimdi otopsi işleminde ele geçen tüm bulgulara göre sorgulamalar tekrar tekrar yenilenecek. Eldeki ifadeler gözden geçirilecek vesaire. Yeni gözaltılar da olabilir. Öyle olunca aktarılan bilgilerle tıptaki elde geçecek, yani otopside ele geçecek bulgular örtüşüyor mu, buna da bakılacak.
O nedenle izleyen birkaç gün basın yayın mensuplarına daha yoğun iş düşüyor. Çünkü anladığım kadarıyla köydeki kişilerin ifadelerine başvuruluyor. Onların içinde eminim ki doğru şey söylemeyenler de vardır ve bu süreçte onlar da ortaya çıkacaktır. Öyle olunca hani basın yayın mensupları için de daha hareketli birkaç gün başlamış gibi gözüküyor.
Tabii nerede öldürüldüğü meselesi de son derece önemli değil mi? Yani şu anda cansız bedenin çuvalla oraya getirildiği ihtimali tabii ki çok kuvvetli ve öyle görünüyor. Ama nerede öldürüldüğü sorusu, öldürüldüğü noktada hala deliller var mıdır? Ne dersiniz Sayın Alkan? Peki Sayın Alkan'a döneceğiz ama gel Sayın Alkan tekrar duymamış olabilirsiniz. Bir daha soralım. Yani nerede öldürüldüğü konusu.
Duyamadım.
Yani orada delilleri muhtemelen belki ortadan kaldırmaya çalışmış olabilir katil ya da katiller diyelim ama var mıdır acaba hala izler üstünden bu kadar gün geçmişken nerede öldürüldüğünün bulunması soruşturmada kritik bir nokta herhalde, öyle değil mi?
Kesinlikle anladığımız kadarıyla hani çuvala koyup suda boğmamışlar. Öyle olunca dışarıda öldürmüşler. Dışarıda öldürünce nerede öldürüldüğü şüpheliye ulaştıktan sonra ortaya konur. O bölgede de arama yapılır. Mesela ben olay yeri incelemesini kamera kayıtlarından demin izledim. Yani bu dere kenarına. Orayı da kapatıp hani fazla kişinin girmemesini sağlayıp hem ayakkabı teker izi, her ne kadar 19 gün geçtiyse de pardon araba teker izi hem de ayakkabı izleri aranabilir. Böyle olay yerinde incelemeler yapılıyor. Jandarma kriminalin de böyle bir donanımı var. İz şubesi var. Orada arabaların tekerlek izleri, yani şüpheli araba ve şüphelinin ayakkabı izleri değerlendirilebilir. Bu dünyada yapılan şeyler. O.J. Simpson diye birisi vardı. Onun izlerini William Bodziak diye bir FBI çalışanı bulmuştu. Dünya çapında da şöhret kazanmıştı bu konularla ilgili.
Peki Sayın Alkan, birkaç sorum daha var ama izninizle Avukat Kamil Ekinci'ye de dönelim. Tabii bu maalesef küçük Narin'in neden katledildiği konusuyla ilgili de ortaya atılan iddialar var. Tabii bilmiyoruz, neticede bu soruşturma sonucunda ortaya çıkacak ama cinsel istismar olabileceğinden bahsediliyor ya da aile içinde kötü bir olaya tanık olabileceği ihtimali üzerinde de duruluyor. Sizin tecrübeleriniz, deneyimleriniz hangi ihtimal sizce daha öne çıkıyor ve soruşturma kapsamında katil ya da katiller yakalandıklarında nasıl bir ceza alabilirler? Ne tahmin ediyorsunuz ya da ne söylüyor hukuk?
Şimdi şöyle, her iki ihtimal de olabilir ama genel itibariyle burada daha çok karşılaşılan vaka çocukların görmemesi gereken bir şeyi görmesi olarak ağırlık kazanıyor. Ve tabii burada soruşturmayı bilmeden yani faraza konuşuyoruz ama ağırlıklı olarak bu olabiliyor maalesef. Çocuk görmemesi gereken bir şeyi görüyor ve burada aile içerisinde bir şeyler kapatılmaya çalışılıyor. Tabii burada çocuğa karşı işlenmiş kasten bir cinayet var. Burada ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle tabii ki bir failler tespit edildikten sonra bir yargılama yapılacaktır. Aynı zamanda da kişiyi hürriyetinden yoksun kılma yönünden de işte çocuk olduğu için 14 yıla kadar bir hapis sistemi söz konusu olacak. Ama tabii bundan önce umuyoruz ki hocamın da dile getirdiği gibi öncelikli olarak bu bulguların şüpheye yer vermeyecek şekilde ortaya konulması gerekiyor bilimsel olarak. Çünkü duygusal süreçlerle maalesef hukuk yürümüyor ve bilimsel olarak somut deliller ortaya konmadan da maalesef üzücü de olsa birçok olay faili meçhul olarak kalabiliyor. Bunun için diliyoruz ki adli tıp uzmanlarımız ortaya somut deliller koyabilirler. Tabii hocam daha iyi bilir ama orada ben olay yeri inceleme ekiplerin ayrıldığını biliyorum. Burada hocam belki bunun cevabını verecektir, bizi aydınlatacaktır. Burada acaba oradaki kişilerin, köydeki kişilerin, yakınların ya da şüphelenilen kişilerin kıyafetlerinin alınması ve bunlar üzerinde de bir inceleme yapılması soruşturmaya bir katkı sunar mı? Onu da bilmiyorum. Bu tür tüm ihtimallerin, küçük de olsa tüm ihtimallerin değerlendirilmesi ve hukukun önüne somut delillerin konulması gerekiyor. Çünkü tekrar etmek gerekirse işte hukukta maalesef duygular değil deliller konuşuyor. Ve delillerin konuşması için de tabii ki bilimsel olarak adli tıp uzmanlarına çok büyük iş düşüyor diye düşünüyorum.
Şimdi
Umarım failler bulunur.
Sayın Alkan'a onu soralım. Şimdi o bölgeden olay yeri inceleme ekiplerinin ayrıldığını biliyoruz, gördük az önce ama orada ne gibi delillere ulaşılmış olabilir? Bir de tabii köye giriş çıkışlar kapatıldı. Anladığımız kadarıyla Narin'in cansız bedenine ulaşıldıktan sonra hem köye girişler ama özellikle çıkışların olması istenmiyor. Bu da bize acaba o köyde yaşayanlarla ilgili de bir DNA incelemesi yapılma ihtimali olduğunu mu gösteriyor?
Şöyle, avukat beyin dediği doğru. Şimdi Deliller incelenecek ve köyden çıkış sorgu içinde kısıtlanmış olabilir. Yani şahısların ifadesine başvurmak için de, ama zaten şu anda ceset yeni ele geçtiği için hani bir DNA elde edilmemiştir. O yarın falan birkaç gün içinde elde edilir. Ama zaten herhangi bir şüpheli olursa bölgeden temin edilir ve onun kan örneği alınır. İlk etapta tabii kıyafetleri falan toplayamazlar. Bu laboratuvara büyük yük olur. Çünkü bir sürü insanın DNA incelemesi yapılırsa laboratuvar şişer, o zaman netice alamaz. Ama bir şüpheli varsa eğer, yani bu sorgularda falan ortaya çıkacak, onun muhakkak elbisesi, ayakkabısı, çorabı neyi varsa yaz günü artık tişörtü falan incelenecektir. Çünkü bu tür suç işlendiğinde o delilleri her ne kadar yok etmeye çalışıyorsa da suç işleyenler yine de deliller kalıyor. Yani suç işlendiğinde hem suçu işleyenden mağdura ya da maktule, yani ölene ya da suçtan zarar görene delil bulaşıyor ya da onlardan suçu işleyene, şüpheliye delil bulaşıyor. Bunu hepsini arıyor. Yani ben bu konuda adli tıbbın oldukça başarılı olacağı kanaatindeyim. Yani her zaman aynı kanaatte değilim ama bu olayda oldukça başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü hem suda bulunması hem çuval içinde bulunması delillerin pek de kaybolmamasına sebebiyet vermiştir. Bir tek burada sıkıntı olan süre 19 gün ama o da delillerin değerlendirmesine mani olmayacak fikrindeyim. Çünkü DNA delilleri falan çok dayanıklı deliller. Herhangi bir şekilde her zaman değerlendirilebiliyor.
Ya aslında aklımızdaki sorulardan biri de eğer Narin'in cansız bedeni kısa bir süre önce o noktaya bırakıldıysa bugüne kadar bir yerde saklandığı anlamına geliyor. Bugüne kadar saklandıysa neden şimdi oraya bırakılmış olabilir? Hani daha önceki tecrübelerinizden yola çıkarak bize bir şey söyleyebilir misiniz Sayın Alkan?
Açıkçası ben olayın en başından beri o bölgede olduğunu, yani suyun içinde olduğunu düşünüyorum. Ama gözden kaçtı ya da bulunamadı. Çünkü başka bir yerde saklansaydı hava sıcaklığı çok fazla olduğu için çürürdü. Bölgede koku alan köpekler var. Yani kadavra köpekleri var, böyle ceset arayan. O kokuyu algılarlardı. Yani bölgede çok sayıda insan vardı. Ben hani dışarıda tutulduğundan ziyade suya en başta konduğunu ama bir şekilde bulunamadığını ama şimdi bulunduğunu. Çünkü sizin kamerada gösterdiğiniz bir kısım var, sığ. Herhalde orada bulundu ama diğer bir başka kanalda daha derin, böyle 1,5-2 metreye kadar gelecek bir bölgede bulunduğu ifade ediliyor. Derinde bulmak daha zor çünkü suda bulanık. Yani hem tarama yapmışlar zemine, o kargı dediğimiz zemini tarayan şeylerle, ama dalgıçlar da dalmış. Onlar da görmemiş olabilir çünkü su bulanık, bir de akarsu olduğu için zor tabii değerlendirmede.
Tabii abi şüphelilerden biriydi işte o kolundaki ısırık nedeniyle ama sonrasında o serbest bırakıldı. Amca bir diğer şüpheli, hatta zaten soruşturma kapsamında da tutuklandığını biliyoruz. İşte onun aracındaki DNA örnekleri incelendi, eşleşti küçük Narin'in kıyafetleriyle, giysileriyle. Ama neden tutuklandı? Yani kasten öldürme şüphesiyle tutuklandı ama daha fazlasını da bilmiyoruz. Bu arada amcanın aracında da işte idrar, kusmuk, salya örnekleri bulunduğuna dair bilgiler de vardı. Şöyle bir ihtimal üzerinde de duruluyor. Küçük Narin'in boğularak öldürüldüğü ve vücudun sonrasında bu tepkileri verdiği, böyle bir ihtimal söz konusu olabilir mi? Hatta abinin de işin içinde olabileceği belirtiliyor. Yani biraz böyle bir düşündüğümüz zaman hangi ihtimal sizce daha kuvvetli?
Yani ilk şunu söyleyeyim. Bir kere basın yayının bu radyo televizyon üst kuruluyla hani konu kapatıldı. Zaten savcılık soruşturması gizli ama ben doğru bulmuyorum. Çünkü bu tür şeylerde sosyal platformların katkısı var. Artı yurt dışında mesela Amerika'da birisi kayboluyor. FBI her yere resmini açıp sosyal medyayı işin içine çekiyor. Ya da şerif bürosu hemen bunu ilan ediyor vesaire. Bizde kapatılıyor. Bu doğru değil. Ama kapatıldıktan sonra şimdi arabada vesaire ele geçti denen deliller hani tam emin değiliz ama sonuç itibariyle şöyle ifadeler de vardı. Hani ne kadar doğru bilmiyoruz. İşte battaniyeye sarılı hareketsiz bir çocuk arka koltukta yatıyordu vesaire. Bunlar hani şu an spekülasyon da olabilir. Bir şekilde kamuoyunu yanıltma amaçlı da olabilir. Ama sonuç itibariyle işin içinde kim var? Daha tam net belli değil anladığımız kadarıyla. Amca için makul bir şüphe var ki tutuklanmış. Abi için de koldaki ısırık izi de adli tıp hani Narin'in değil ya da onun demedi. Tespit edemedik. Üstünden çok vakit geçti dedi. O nedenle abi de hala şüpheli pozisyonda gördüğüm kadarıyla.
Tabii Sayın Ekinci, size de onu da sormuş olayım. Hani şüpheliler üzerinden de gidecek olursak bir terlik detayı da vardı. Kırmızı bir terlik bulunmuştu. Olayın yaşandığı yere yakın, yani köye yakın bir noktada, ama aile o terliğin kızlarına ait olduğunu da reddetmişti. Yani aile üzerinde yoğunlaşıyor gibi şüpheler, siz ne dersiniz yine tecrübelerinize dayanarak?
Şimdi şöyle, %85 oranında bu tür olaylarda yapılan araştırmalarda yakın çevre tarafından fiilin işlendiği bilimsel olarak ortaya konulmuş durumda. Şimdi bizde öncelikli olarak bir sosyolojik bir haritalandırma yapılmalı. Raporlamalar ışığında, veriler ışığında sosyolojik bir haritalandırma yapılmalı ve belki de bu tür arama kurtarma prosedürlerimiz yasal zemine oturtularak değiştirilmeli. Bakın biz de Çocuğum kayboldu diye bir ihbar gelindiği zaman duygusal bir tepki veriliyor. Yani profesyonel ekipler yapsa bile bu aramaları daha çok duygusal bir yönle yapıyoruz bunu. Yani çocuk bulunsun diye. Ama maalesef en başta bakın bizler dışarıdan izleyen insanlar olarak tabii ki duygusal tepkiler vereceğiz. İnşallah bulunur, çocuğu bulun, Narin'i bulun, Leyla'yı bulun, bu tepkileri verebiliriz bakın. Ama profesyonel ekiplerin belki de yasal zeminde de değişiklik yapılarak, bu prosedürleri değiştirilerek, bazı şeyleri otomatik olarak bir prosedür haline getirilerek değiştirilmesi lazım. Biz birçok aramada, bakın Müslüme Yağal soruşturmasında daha sonra fail olarak yargılanıp beraat eden dedenin çocuğun bulunduğu yöne ekiplerin gitmesini engellediğini biliyoruz. Yani burada duygusal olarak ah vah edenlere, ağlayanlara, çocuğumu bulun diyenlere, bu tür duygusal şeylere göz önünde bulundurmadan herkesi failmiş gibi, özellikle yakın çevreyi failmiş gibi araştırıp bununla ilgili daha ilk haber alma anından itibaren delil toplamaya başlamak lazım. Anne söylemese benim çocuğumun kolunda ısırık izi var diye kimse görmeyecek bunu. Yani halbuki bu en baştan tespit edilebilirdi, araştırma yapılabilirdi ama bizde duygusal olarak bir tepki veriliyor. Profesyonel ekipler gerçekten elinden gelen her şeyi yapıyor ama şimdi bazı yasal prosedürlerimiz de buna izin vermiyor. Ama bunun yani kimseyi töhmet altında bırakmadan yapmak için yasal prosedür olarak bunun yapılması, bir yasal düzenleme belki getirilmesi gerekir. En baştan beri yakın çevrenin, oranın sosyolojisi de göz önünde bulundurularak şüpheli gibi görülüp gerekli araştırmaların, soruşturmaların bu yönde yapılması gerekiyordu. Çünkü Leyla'da aynı olayı gördük. 18 gün sonra yine bir su kıyısında bulundu ki orası defalarca yine bu olayda olduğu gibi aranmıştı. Burada aynı şeyi görüyoruz. Müslüman olayında aynı şeyi görüyoruz. Aynı şeyleri görüp yine biz duygusal tepkilerle bir soruşturma yürütüyoruz. Arama kurtarma faaliyeti yürütüyoruz. Bütün toplum seferber oluyor. Bütün profesyoneller seferber oluyor. Ancak geldiğimiz sonuç aynı şey oluyor. Leyla'da 18 gün sonra, Narin'de 19 gün sonra bir su kenarında çocuk bulundu. Ama hiç kimsenin haberi yok bakın. Yani bu kadar dar bir çevrede bunların görülmemesi mümkün mü? Ben de hocama katılıyorum. Yani daha önce de söylediğim gibi çocuk bu tür olaylarda öldürülür, saklanır, sonra ihbar edilir. Burada bu kadar dronlar uçarken, insansız hava araçları orada keşif yaparken, 1800 tane komando orada arama tarama faaliyeti gerçekleştirirken Bu kadar rahat bir şekilde getirip çocuğun cesedini buraya koymak, taşları dizmek, orada ağaçlarla gizlemek ki bunu hocam da takdir edecektir muhtemelen. Tek bir kişinin yapması da mümkün değil. Çünkü oraya çocuğu bıraktınız, çocuğun akıntı tarafından götürülme ihtimali var. Birkaç kişinin getirip buraya çocuğu gizlemesi de mümkün değil. Ama dediğim gibi birçok şey belki bu olayda bize ders olur ve gerekirse yasal düzenlemeler yapılarak daha profesyonel tepkilerle soruşturmalar yürütülür diye düşünüyorum.
Evet. Sayın Alkan, son bir dakikamız, son bir değerlendirme alabilir miyiz sizden de kapatmadan önce yayını?
Şöyle söyleyeyim, üç olasılık vardı. Narin'e canlı ulaşılabilirdi. Beklenen oydu, olmadı. Cesedine ulaşıldı. Yani bu kötünün iyisi. Hiç ulaşılamasaydı o zaman ülke gerçekten hem merak içinde hem de endişe içinde bekleyecekti. Şimdi adli tıp üstüne düşeni dediği bu olayda yapar. Çünkü ben çok sayıda delillere geçeceğini düşünüyorum. Sonra jandarmaya bu bilgi savcılık tarafından talimat olarak verilecek ve sorguda olay çözülecek. Avukat Bey'in dediği gibi bir kişilik bir olay değil sanki. Biraz daha başka insanlara karıştığı gibi bir intiba veriyor. Ama izleyen günlerde sizin de sayenizde biz de konuyu tam anlamış olacağız.
Peki Profesör Doktor Nevzat Alkan ve Avukat Kamil Ekinci teşekkür ediyoruz. Tabii konuştuğumuz konu maalesef hepimizin yüreğini yakan bir konu ama sıcak tutmak, gündemde de tutmak gerekiyor. Bakalım bundan sonra soruşturma sürecinde neler yaşanacak. Teşekkür ediyoruz katkılarınız için.